Günümüze uzanan kuşçuluk İstanbul'un çeşitli yerlerinde hala yaşatılıyor. Kuş sevdalıları bir ötüş için aylarca sabırla, özenle bekliyor.
Ben çünkü aşıkım ona. O olmadığı zaman, o kafeste onu görmediğim zaman ben bitiyorum. Elim ayağım gidiyor.
Bir hastalıktır bu. Veba desem veba değil. Vebaya bile belki çare bulurlar ama ben bunun çaresini bulacağına pek emin değilim.
Onlar Florya kuşundan çıkan bu sesin müptelası. Tutkularının, sevgilerinin ölçüsü yok. Öyle ki hayran oldukları Florya onlar için çaresiz bir hastalık.
Hayatınızın neresinde?
Başımın üstünde ya.
Aklımızın yarısı uçuyor mesela. Dinledikçe, dinledikçe, dinledikçe daha haz duymaya başladım. Elime aldığım zaman zaten ayrı bir dünyanın, yani boyut değiştiriyorsunuz.
Kuşçuluk Osmanlı yadigarı bir kültür. O kültürün bekçileri şimdi İstanbul'un dört bir yanında hiç kolay olmayan kara sevdalarını yaşatmaya çalışıyorlar.
Florya'yı tanıdıktan sonra onun heyecanını yaşadım, onun hazını aldım.
Heykel gibisiniz, böyle kalıyorsunuz zaten onun karşısında. Şu kadarcık bir şey sizi kumanda ediyor. Olacak iş mi ya?
Her an Florya'yı düşünüyorum. Vallahi ben onu görmediğim zaman benim o gün günüm geçtiğini hissetmiyorum. Sinirsel.
Yaptıkları bir kafeste kuş beslemekten ibaret değil. Zahmetli, meşakkatli. En önemli şartı onlara aşkla bağlanmak. Tıpkı büyük adalı kuşçular gibi.
Öttükçe efor sarf ediyor. Aynı bir topçu gibi.
Haddinden fazla ilgi göstermeniz gerekiyor. Evinizdeki evladınıza gösterdiğiniz ilginin eş bir ilgi göstermeniz lazım. Yani o da aileden, ailenin bir ferdi, aynı saygıyı, aynı ilgiyi göstermek zorundasınız.
Nevzat Oynargül Florya kuşuna gönül verdiğinde 10 yaşındaydı. Aradan geçen 50 yıl çocukluk merakı Florya'yı ondan bir parça yaptı, vazgeçilmezi oldu. Nişanlanırken bile kuşu yanı başındaydı.
Ya bırakacağım, bırakamadım. Çünkü aklım onda olacaktı. Hiç unutmam. Camın kenarına asmıştım. O da zannetmiştir ki bana hediye getirdi. Halbuki kuştu.
Oynargül'ün kuşları göz bebekleri. 50 sene içinde sadece 5 Florya'nın kusursuz ötüşüne şahitlik edebildi. Duyduğu her Florya ötüşü ona aynı heyecanı yaşattı.
Dört yol karşıya geçeceğim. O gü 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 aldı götürüyor. Tam çıktım, arabalar başladı geçme. Ben ne dönebiliyorum ne gidiyorum, öyle kaldım. Apıştım kaldım öyle. Tuttu götürüyor makarayı. Yoldakiler diyor geç. Yok siz geçin diyor. Ya beni deli zannettiler. Elimde bir tane bembeyaz öyle bir kafes.
Hastalık olarak adlandırdıkları Florya bağımlılığının çaresi yok. Çünkü bu tatlı hastalık onlarda terapi etkisi yapıyor. En önemlisi hayata, insanlara karşı sabrı öğretiyor.
Hastaysan o açtığın zaman o örtüyü, o sana söylüyor tır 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 tır, oradan oraya atlarken bir de böyle böyle baktı, bitti. Bitti. Yeniden doğmuş gibiyim.
Antibiyotik gibi geliyor, ne bileyim vitamin gibi geliyor. O sana cesaret geliyor. Bir kere sabrı öğretti.
Hastalık bizi bu noktaya getirdi, üretime kadar getirdi yani.
Onur Emiral evinin bahçesinde florya üretimine geçti. Doğadan avlamak yasak olduğu için kuşları mutasyonla çoğaltıyor. Bunu maddi gelir için değil, floryaları çok sevdiği için yapıyor.
Mutasyon florya tanınmıyor tam olarak. Kendi bileğimizden, kendi ustalıklarımızdan vererek onlara bir şeyler yapmak istedik.